Türkiye'nin en önemli baş pehlivanlarının yarıştığı Sancaktepe ve Silivri'de düzenlenen Kırkpınar Güreşleri'nin coşkulu görüntüleri geliyor ekranlarınıza. Geleneksel Sancaktepe yağlı güreşleri coşkusu Mehtaran eşliğinde marşlarla başladı. Sancaktepe Yağlı Güreşleri açılış konuşmasında konuşan Sancaktepe Belediye Başkanı İsmail Erdem, Kırkpınar'dan sonra ülkedeki en büyük organizasyonun Sancaktepe'de gerçekleştirildiğini belirtti.
Cenab-ı Hak güç kuvvet versin.
beş yüzün üzerinde sporcunun katıldığı geleneksel Sancaktepe Yağlı Güreşlerine Türkiye Güreş Federasyonu yetkinleri ve binlerce sporsever katıldı. Silivri'de yaşanan Kırkpınar coşkusu da tam dört yüz pehlivanın mücadelesine ev sahipliği yaptı. Silivri Belediyesi geleneksel yenici Mehmet Yağlı Pehlivan Güreşleri bu yılda nefesleri kesti. on üç kategoride gerçekleşen müsabakaları yaklaşık on bin kişi takip etti. Değerli izleyenler, günortası haber bülteni.